Ben Pendik'te esnafım buraya giremiyorum. İçerideki insan nasıl giriyor ben anlamıyorum. Olay çıkartıyoruz.
Yardımcı ol, yardımcı ol, yardımcı ol.
Dinlemeye gelmişiz ya.
Sensin ya.
Bana Pendik Belediye Başkanı
Ver kardeşim ver.
Sensin.
saldırttı. Kenan Şahin. Kendisi güya ülkücü sempatizanı, güya milliyetçi. Belediyeye aldığı bütün Kürt PKK'lı işçileri bana önceden salona doldurdu ve onları saldırttı. Beni hedef gösterdi. Ben doktorken oradaki içerideki şeyi dinlemiyorum. Kenan Şahin belediyeye oy karşılığında almış olduğu işçileri oraya doldurtup bana saldırttı. Polis görevini yaptı.
Bir saniye, bir saniye, bir bakayım, bir bakayım.
Yok istemiyorum, ben doktorum kardeşim. Ben yaparım.
Doktorsunuz da kanıyor, bir bakayım.
Kanasın, Türkiye kanıyor. Boş ver, kanasın.
Ya olmaz üstad, bir bakalım.
Gitsin, yok yok. Sen git içeride git.
Bir yardımcı olun ya.
Tamam hadi gidelim.
Yok gerek yok, gerek yok.
Tamam gel biz yaparız gel biz
Bakın.
Tamam, tamam, tamam.
yaparız.
Sakin ol.
Tamam biz yaparız.
Olay budur. Olay budur.
Biz yaparız. Gel biz yaparız.
Tamam mı?
Şükrü abi.
Dur şükür dur.
Olay budur. Recep Tayyip Erdoğan belediyelerde de PKK'yı teşkilatlandırdı.
Dur. Hocam tamam. Hocam dur kanın akmış.
Pendik'te de teşkilatlandırdı.
Kanını alayım ben. Dur dur dur. Dur dur.
Bana da Kenan Şahin vurdurttu. Savcılığa baş suç duyurusu bulunacağım.
Dur.
Salih Kenan Şahin bana vurdurttu. Erzurum'da beni tanıyor. Kendisi Erzurum'da ülkücü geçiniyordu. Orada götünü biz kurtardık. Kendisi orada conconluk yapıyordu. Biz olmasak Erzurum'da okuyamazdı. Buraya geldi. Buraya geldikten sonra Kürtlerle PKK'larla arkadaş oldu. Ülkücü düşmanlığı yaptı içeride. Bize içeride hakaret etti. Türk milliyetçilerine, ülkücülerine hakaret etti. Özel toplantıdır dedi. Halka açık bir toplantı değildir dedi. Bize özel toplantıdır dedi. Belediyede istihdam ettiği militanlarını benim...
Sen doktorsun, sen bu ülkenin öncelikli insanısın ya. Onu bilmiyor musun?
Ben arkada da ayakta da dinlemeye razıyım. Ama kendisi işçilerini ön sıraya oturttu ve bana saldırttı. Polis kurtardı beni. Bakın tekrar söylüyorum. Polis kurtardı. Ve üstüme 50 kişi birden saldırdı. İsterse 500 kişi saldırsın.
Tamam çıkışı var bekle.
Tamam hocam.
Çıkışta biz saldırırız onlara. Hadi gel. Hadi gel. Çıkışta biz saldırırız. Hadi. Kardeşim gelin şimdi.
Tamam, tamam abi. Tamam.
Ya çekse bile yayınlamayacak. Hangi kanal? Hangi kanal?
Sen Türkiye vardıralım.
Hangi kanal? Bengü TV'den başka yayınlayan yok ki. Kim yayınlayacak? Tamam sorun yok.
Tamam haydi. Gazi.
Ulan bu kadar şerefsizlik olmaz be. Ulan Kenan Şahin. Ulan senin götünü ben kurtardım. Ben Erzurum'da üniversite başkanıyken seni PKK...